Evet arkadaşlar. Şimdi pek bilinmeyen ressamlarımızdan Bilge Demir'in eserlerini göreceksiniz. Bu ressam genç yaşına rağmen birçok ödül almış. Hatta otoritelerce en iyi sanatçı kabul edilmiştir.
Hocam bu tablolar 1980 yılında son buluyor. Ressam henüz 25 yaşındayken. En verimli çağında üretmiyor olması normal mi?
Bilmem, delirdiğini duymuştum. Kendisine sormak lazım.
Nasıl öğrenebiliriz? Ressam Bilge Demir burada mı oturuyor?
Hayır, artık değil.
Tanıyor musunuz onu?
Sanırım evet.
Bana ondan bahseder misiniz? Ben de onun gibi büyük bir sanatçı olmak istiyorum.
Büyük sanatçı mı? O zaman otur. Sana Bilge Demir'in talihsiz hikayesini anlatayım. Bilge Demir, gerek sanatıyla, gerek zekasıyla çağdaşlarını kendine hayran bırakıyordu. Aldığı ödüllerin haddi hesabı yoktu. Hatta ona en iyi sanatçı bile derlerdi.
Genç yaşında bu kadar ilgiden delirdi sonunda, değil mi?
Sabret, dinlemesini öğren.
Zevk, şöhret, zenginlik içinde hayatını sürdüren Bilge artık müthiş bir kibre kapılmıştı. Her yerde en iyi sanatçının kendisi olduğunu söylüyor, hatta bu imajı sarsılır diye çok daha az eser veriyordu. Yaptığı tabloları hiç acımadan yakıyordu. Ödül alamayacak bir eser neye yarardı ki? O kusursuzu arıyordu. Ta ki o güne kadar.
Nerede pislik var? Getirip koyuyorlar abi. Şuraya atayım. Ya ne lazım olacak? Gel ya, gel geç kaldım gel.
Bilge Demir gördüğü manzara karşısında şok oldu. Amelelerin taşıdığı çerçeve adeta ağaca bir tablo hissi vermişti. O anda anladı ki etrafındaki her obje aslında çerçevesiz bir tabloydu. Kendi resimleri ise kıymetsiz bir taklitti. Artık en iyi sanatçının kendisi olamayacağını anlayan Bilge evine kapanarak onu geçmek, ondan daha iyi eser vermek için çalıştı. Beyaz tuval karşısında günlerce bir şey yemeden içmeden durdu. Bilge bu yürüyüş esnasında birden kendini aynada fark etti. Aynanın karşısına geçti ve kendini incelemeye başladı. Bilge'nin yüzünde hayranlık hissi uyandı. Elleri, burnu, kulakları harika bir dizayn içinde yaratılmıştı. Bilge sonunda en iyi sanatçının, en güzel sanat eserinin kendisi olduğunu anladı. Ve birden kendinden nefret etmeye başladı. Eline bir makas alarak saçlarını kesti, yüzünü boyadı. Kendini çirkinleştirip en güzel sanat eserini bozmaya çalıştı. Gala ve sergilere o iğrenç haliyle katıldı. Bu görüntüsüne rağmen kimse sanatçıyı kötülemiyordu. Onun delirdiğini düşünmeye başladılar. Ve Bilge bu nafile çabasının hiçbir zaman zaferle sonuçlanmayacağını anlayarak yarıştan çekildi.